Merhaba arkadaşlar. Linear Transformations konusuna devam ediyoruz. Bugün matrislerle bu transformasyonlar arasındaki bağlantıyı kuracağız. Bence çok önemli bir bağlantı ve birçok şeyi netleştirecek. Ama ondan önce bu transformation'ların ne zaman tersleri oluyor ona bir bakalım istiyorum. Şimdi one to one, yani matematikteki teknik adıyla injective transformation neymiş onu bir görelim. Let T from V to W, tabii ki bunlar vektör uzayı, artık söylemeye gerek duymuyorum. Be a linear transformation. T is said to be one to one if T maps distinct vectors in V into distinct vectors in W. Yani farklı vektörleri farklı vektörlere götürecek. İki farklı vektörün imajı da farklı olacak. In other words, T U is equal to T V means U is equal to V. Yani imajları aynı olan vektörler aynı olmak zorunda. İki farklı şey aynı yere gitmeyecek. Bu size bir yerlerden tanıdık geliyorsa çok normal. Bu fonksiyonlardan bildiğimiz, hatırladığımız birebirlik tanımı. Zaten linear transformation'da bir fonksiyon. Farklı bir şey değil. Farklılığı şu fonksiyon ama bazı özel durumları var, özellikleri var. Yani her fonksiyonda olmayan özellikleri var ama onun dışında normal bir fonksiyon olduğu için birebirlik, biraz sonra örtenlik tanımı yapacağız. Aynı diğer fonksiyonlarda olduğu gibi. Ama mesela şu özellik linear transformations'a özgü bir şey. Herhangi bir fonksiyonda zaten kernel diye bir şey yok. Vektör uzayına tanımlı bu özel fonksiyonlarımız için geçerli bir kavram kernel. Diyor ki T is one to one, şöyle de yazılır bazen. T is one to one if and only if kernel of T is equal to zero vector. Şimdi hatırlayacaksınız, kernel imajı sıfır olan vektörlerin kümesiydi. Daha doğrusu uzayıydı. O da bir alt uzaydı. Sıfırın imajı da her zaman sıfır olduğu için sıfır kesin garanti kernel'ın içinde sıfır vektörü. Yani kernel hiçbir zaman boş küme değil. Fakat böyle dediğimiz zaman kernel olabileceği en küçük hali olmuş oluyor. Yani sıfırdan başka hiçbir şey yok. E, boyutu da sıfır olmuş oluyor. Nullity sıfır. Eğer böyleyse diyor T one to one'dır. Neden? Çünkü iki farklı vektörün imajları aynıysa ben çıkarma işlemi yapabiliyorum, yani toplama işlemi ama eksilisiyle toplamış oluyorum. O zaman T U eksi V'nin imajı sıfır olmuş oluyor. Şimdi kernel sıfırdan ibaret dediğiniz zaman U eksi V sıfır vektörü oluyor ve U eşittir V demiş oluyorsunuz. O yüzden bu ikisi aynı anlama gelen şeyler. Kernel'ın sıfır vektöründen ibaret olmasıyla e, transformation'ın one to one olması aynı şey. Zaten kernel'da sıfır dışında da bir şeyler olsa, yani sıfır olmayan bir vektörü de sıfıra götürüyor olsa onu herhangi bir vektöre eklediğiniz zaman onu da gene W'ye götürür. Anlatabildim mi ne demek istediğimi? Yani U'nun imajı sıfırsa, şunu görmeyin şimdilik. U'nun imajı sıfırsa, V'nin imajı W ise V artı U'nun imajı da W olurdu. O da birebirliği bozardı. Ama tabii sıfır vektörü için söz konusu değil bu.
Onto surjective transformations. Bu da yine fonksiyonlar konusundan hatırlayacağınız aynı tanım e, geçerli. Linear transformations'da birer fonksiyon olduğu için. T is said to be onto if every vector in W is the image of at least one vector in V. In other words, matematiksel notasyonda yazarsak W element of the vector space W means that there exists V in V such that W is equal to T V. Yani sözde söyleyince karışık oluyor da kastedilen şey çok açık. Sen bana buradan bir vektör ver, ben sana buradan bir vektör bulayım. Öyle ki o onun imajı olsun. Yani W'deki her şey ama her şey V'deki bir şeylerin imajıysa fonksiyona örten diyorduk. İngilizcesi onto. Türkçesi bence daha güzel. Örtüyor yani. <laughs> Açıkta hiçbir şey kalmıyor. Anlamı hemen anlaşılıyor zaten örten dediğiniz zaman. Şimdi bu da fonksiyonlar için genel bir şey e, tanımdı. Fakat linear transformations'a özel bir teoremimiz var. T is onto if and only if dimension of range T is equal to dimension of W. Şimdi dimension of range, range T neydi? Range T V'nin imajı olan vektörlerin uzayıydı. Onun boyutu W'ye eşitse W'da varış uzayı o zaman örtüyormuş. Niye peki? Mantıklı geldi mi size bu? Sebebi subspace'ler ya da vector space'lerin başlarında gördüğümüz şu kavramla bağlantılı. If a vector space and one of its subspaces have the same dimension, then they must be equal. Yani mesela üç boyutlu bir uzayın üç boyutlu daha küçük bir alt uzayı olamaz. Alt uzayı olur üç boyutlu ama o kendisidir zaten. Tıpkı bir kümenin kendi kendisinin alt kümesi olması gibi bir uzay da kendi kendisinin alt uzayıdır. Boyutlar eşitse öyle olmak zorunda. Başka çaresi yok. O yüzden siz range t'nin boyutu W'nun boyutu dediğiniz zaman zaten range t eşittir W demiş oluyorsunuz. O zaman da bizim örten olma şartı sağlanmış oluyor. Peki bunlar zaten bildiğiniz kavramlar deyip geçmek istemiyorum. Örnek de vermek istiyorum. Bunun da en güzel örneği one to one olup olmayan, onto olup olmayan fonksiyonlara bakmak ve bu ikisine aynı anda bakmak. Çünkü biri olup öbürü olmayabiliyor. Yani ikisinin arasında öyle bir bağlantı yok. Onto ise one to one'dır falan gibi bir şey yok. Birbirinden bağımsız özellikler. Bu bağımsızlığı şurada görelim. Şimdi ekranda gördüğünüz A şıkkındaki T dönüşümüne bir bakın. Kolay olsun diye R ikiden R ikiye gönderdim bunu. X Y'ye alıyor. Nereye götürüyormuş? iki y eksi x'e götürüyormuş. Şunun imajı şuymuş. Sizce bu one to one mı? Önce bu linear transformation'a özel bu teoremleri kullanmayalım. Bildiğimiz dümdüz fonksiyon gözüyle bakalım. İki farklı vektörün imajı her zaman farklı mıdır? Bence farklıdır. Çünkü iki y eksi x zaten x y farklıysa birbirinden. Yani x ile y farklı demek istemiyorum. Hani x bir y bir, yani mesela bir üç verdim size. Örnek veriyorum. Bir de iki beş verdim. Yani bir üç gibi bir vektörle iki beş gibi bir vektörün imajları aynı olabilir mi? Yani şuradaki sayıyı şuraya yazıyorsun zaten. Şuradaki sayının iki katını şuraya yazıyorsun. Yani olmaz. Birebir olduğu kesin. Onto mu?
Onto, evet. Çünkü siz bana bir şey verin. Şuradan ben size onun buradaki karşılığını bulayım. Değil mi? Siz bana herhangi bir şey verin. Mesela siz bana beş altı verdiniz. Ben ne yapıyorum? Siz bana beş altı verdiğiniz için ben gidiyorum şuraya eksi altı yazıyorum. Şuraya da beş bölü iki yazıyorum. Ve sizin bana vermiş olduğunuz beş altı vektörünü tutturuyorum imaj olarak. Evet. Hem one to one hem de onto. Güzel. Bir de şuna bakın. One to one mı onto mu? Dikkatli bir şekilde. Gene R ikiden R ikiye kolay olsun diye. Bu seferki cevabımız hayır, hayır. İkisine de hayır. One to one da değil, onto da değil. Ee, gene sadece fonksiyon gözüyle bakıyorum bunlara şimdi. Biraz sonra o teoremleri de kullanacağız. Ee, şimdi iki farklı vektörün imajı aynı olabilir mi? Şimdi şu orantılılığı fark ederseniz altı ikinin üç katı, üçte birin tabii ki üç katı, katı e, şey olduğunu net bir şekilde göreceksiniz. One to one olmadığını. One to one değil çünkü x'e sıfır ver mesela. X, x'e bir ver, y'ye sıfır ver. iki altı çıktı. Y'ye sıfır, ne diyorum ben? Y'ye sıfır ver, x'e bir ver, iki altı çıktı. Ha, x'e sıfır ver, y'ye iki ver, gene iki altı çıktı. Yani aynı şeyi tutturabiliyorum iki farklı vektörle. O yüzden one to one değil. E, alt tarafta üst tarafın hep üç katı. O zaman alt taraf üst tarafın üç katı olmayan bir şey veririm. Mesela dört katı olan bir şey veririm. bir, dört. Ya da alakasız hani bir eksi bir bölü iki veririm. O zaman tutmaz. One to one da değil, onto da değil. Ee, şimdi bir de buna teoremler açısından bakalım. Demin iki tane teorem yazdık. Onlar çok işe yarıyor. E, bu şekilde böyle fonksiyon ayrıntılarına girmeden de bize aynı cevapları çok daha net bir şekilde veriyor. Mesela A şıkkında kernel'a bakalım arkadaşlar. Kernel ne? Yani sıfır sıfır ne? sıfır sıfır. Yani sıfır sıfır output'unu veren vektörler sadece ve sadece sıfır sıfır. Yani kernel sıfırdan ibaret. Tamam, o zaman one to one. Bunun kernel'ına bakıyorum. sıfır sıfır output'unu veren sadece sıfır sıfır mı? Hayır. Hayır, yani x'e bir koy, y'ye eksi iki koy, o da sıfır sıfır. Kernel sıfır sıfırdan ibaret değil. Kernel'da bir sürü bir şeyler var. O yüzden one to one değil. İkinci teoremi kullanalım. Range'e bakalım. Bunun range'i olan bir subspace. R ikinin bir subspace'i değil mi bunun range'i? Kaç boyutlu? Boyutunu söyleyeyim bana. Yani soruyu şöyle algılayın. Şu şekilde verilmiş vektörlerin oluşturduğu subspace. R ikinin bir subspace. O subspace'in boyutu ne? iki. Bunun boyutu ne? iki. O zaman onto. Teorem öyle diyordu. Aynı düşünceyle B şıkkına bakıyorum. Şu şekilde verilmiş vektörler bir subspace mi? Evet, subspace. Boyutu ne?
Bakar bakmaz görebiliyor musunuz arkadaşlar? Bunun boyutu bir. Çünkü dediğim gibi hep alt taraf üst tarafın üç katı. Şunu açık yazarsanız x çarpı iki altı artı y çarpı bir üç vektörü oluyor. İki vektör var diyebilirsiniz ama iki altı vektörü ile bir üç vektörü birbirinden bağımsız değiller. O yüzden oradan da e, boyutun bir olduğunu ve onto olmadığını görebiliriz. Ama ben hala tatmin olmadım diyorsanız size örnek. İki farklı vektörü aynı yere götürdüm. Ve sağ taraftan W'dan öyle bir vektör verdim ki siz hiçbir vektörü oraya götüremiyorsunuz. Ve örnekleri bir kendinizi ikna edin. Hatta siz kendiniz yeni örnekler bulun ve bunun one to one da onto da olmadığına lütfen ikna olun. Üçüncü sorumuz, aynı soru tipine devam ediyoruz. E, farklı olarak R ikiden R üçe gidiyorum. Birazcık boyut büyüttüm. Ne dersiniz? Bu seferki one to one ama onto değil. Onu da normal fonksiyon gözüyle bakınca hemen görebiliyoruz. Yani x'leri e, x şunu, y'de şunu kesin olarak belirlediği için elemanları farklı verdiğim zaman aynı şeyi elde etmem imkansız. O yüzden one to one. Ama onto olmadığı da açık çünkü şu ikisinin toplamı şu olmak zorunda değil. Yani genel olarak değil. Hani bu örnekte öyle de R üçün içindeki her şey bu formata uymak zorunda değil. O yüzden bu formata uymayan bir şey verdiğim anda onto olmadığı ortaya çıkıyor. Teoremler açısından bakalım. Şu transformation'ın kernel'ı ne arkadaşlar? Kimler sıfıra gidiyor? Sadece sıfır sıfır. Başka sıfıra giden yok. O zaman one to one. Ee, şu şekilde yazılabilecek vektörler bir subspace'tir. R üçün bir subspace'idir. Peki o subspace'in boyutu nedir? Boyut iki. Hatta basis'ini bile söyleyebilirim. bir sıfır bir sıfır bir bir. Boyut iki. E bunun boyutu üç. O zaman onto değil. Onto olmadığına dair örnek de verebilirim. Demin de dediğim gibi şu üçüncü eleman birinci ve ikinci elemanların toplamı olmasın yeter. O zaman içinde çıkmıyor. Buna ne dersiniz arkadaşlar? Bu sefer de R üçten R ikiye gidiyoruz. Zaten <laughs> şıkların sıralı gittiğini fark etmişsinizdir. Bu sefer de not one to one ama onto. Not one to one olduğu açık. X artı y'yi sabit tutup x ile y'yi değiştirebilirim. Onto olduğu da açık. Siz bana buradan bir şey verirseniz ben illaki x, y, z bulabilirim. Teoremler açısından bakarsak kernel sıfır mı? Yani sıfırdan ibaret mi? Ya da nullity sıfır mı? Hayır. Mesela x'i bir, y'yi eksi bir seçersem, hadi z'yi de sıfır seçeyim. Oluyor. Demek ki one to one değil. Bu arkadaşın boyutu ne? Bunun boyutu iki, bunun boyutu da iki. Demek ki onto. One to one olmadığına dair örnek sizler de bulabilirsiniz. Ben öylesine bir şey yazdım. bir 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 ile iki sıfır birin ikisi de aynı yere gidiyor. Demek ki one to one değiller dedim.
Peki gelelim artık inverse transformations'a, ters ters dönüşümlere. O da gene daha önceki matematik konularında gördüğünüz ters fonksiyonla aynı mantık. Diyor ki if T is one to one and onto, then there exists a linear transformation T inverse from W to V, tam tersi yönde, such that T inverse T V is equal to V and T T inverse W is equal to W. Yani bu bariz. Her zamanki ters fonksiyon tanımı. Bunu buradan buraya götürdüğü her şeyi buradan buraya geri getiren bir fonksiyon varsa o da bir linear transformation ise ona onun tersi diyoruz. Ve böyle bir şey bulunabiliyorsa buna her ikisine de yani tersi alınabilir diyoruz. Ama tabii bizi ilgilendiren bunun ne zaman mümkün olduğu. One to one and onto bütün fonksiyonlarda olduğu gibi ama linear transformations'a özel olarak çok hoş, çok güzel şöyle bir özellik çıkıyor. Diyor ki teorem: Let T from V to W be a linear transformation where vector spaces V and W are both of dimension n. Her ikisi de n boyutlu olsun. Then T is one to one if and only if it is onto. Şimdi one to one onto olacak. Ama boyutlar aynı ise one to one olması onto olması için yeterli. Onto olması da one to one olması için yeterli. Hani biraz önce ikisinin arasında bağlantı yok dedim ya. Bu özel durum için, o özel durumda nedir? V ile W'nun boyutlarının aynı olduğu durum. Arada çok yakın bir bağlantı var. Biri varsa öbürü de var. Biri yoksa öbürü de yok. Peki neden öyle oluyor derseniz çok basit. Rank ile nullity'nin toplamlarının n olmasından dolayı. Bu şu demek. Rank n ise nullity sıfır, nullity sıfır ise rank n. Öyle değil mi? Ama rank'in n olması zaten e, onto olduğu, nullity'nin sıfır olması da one to one olduğu anlamına geldiği için biri varsa öbürü de mecburen oluyor. Bunun sıfır olması bunu n yapıyor, bunun n olması bunu sıfır yapıyor. Her zaman öyle değil mi? Her zaman öyle değil. Her zaman öyle değil. Çünkü şu boyut n'den farklı olabilir. Yani V ile W'nun boyutlarının aynı olduğu verildiği için bunu yazabildim. Peki gelelim isomorphism kavramına. Let T from V to W be a linear transformation. If T is one to one and onto, it is called an isomorphism. Isomorphism'in Türkçesi eş yapı arkadaşlar. Matematikteki önemi ve anlamı da şu. İki şey isomorphikse o bizim gözümüzde aynı şey. Yani morph yapı, yapısallığı anlatan bir şey. Yapıları tamamen aynı. Aralarındaki ilişkiler tamamen aynı. The inverse of an isomorphism exists and it is also an isomorphism. We say V and W are isomorphic to each other. Bu sadece kullandığım bir terim. V ve W isomorphic dediğim zaman this means they are essentially the same. Özünde tamamen aynı şey. Özünde aynı. Yani peki neresi farklı? Farklı olan, matematiksel olarak arkadaşlar farklı olan tek şey elemanların isimleri. Yani kümenin ve elemanların isimleri. Yani etiket. Etiketler değişmiş ama aradaki ilişkiler tamamen aynı.
Two vector spaces V and W are isomorphic if and only if they are of the same dimension. Bu da bu konunun en önemli sonuçlarından biri. V ve W uzayları isomorfikse boyutları aynıdır. Boyutları aynıysa isomorfiktir. Yani arada bir isomorfizm bulunabilir. If all vector space of dimension n are essentially the same, they are all equivalent to R N. Şimdi arkadaşlar, çok farklı, çok değişik vektör uzayları gördük. İşte polinom uzayı, matris uzayı falan falan ama çoğu örneğimizi R N'den seçtik. Aslında pek de bir şey kaçırmış olmadık ya da özel örnekler seçmiş olmadık. Çünkü n boyutlu bütün vektör uzayları R N ile tamamen aynı şey. Tek farkı elemanlarına verdiğimiz isimler. Tek farkları etiketleri. Hani bizim yerli dizilerde oluyor ya, aynı senaryoyu alıyorlar, isimleri değiştiriyorlar. Ama tamamen aynı ilişkiler. O onu seviyorsa diğer dizideki karşılıkları da o onu seviyor. O onun düşmanıysa o da onun düşmanı. Aynen onun gibi. Plot'u çok rahat tahmin edebiliyorsunuz. Birinciyi seyrettiyseniz ikincisinde nereye gideceği belli. Isomorfizm de aynen böyle. Burada olan bitenleri biliyorsanız ve bunun buna isomorfik olduğunu biliyorsanız buradaki her şeyi de biliyorsunuz demektir. İsim farklılıklarına, etiket farklılıklarına takılmadan. Mesela kim kime isomorfik? Şimdi zaten olay sadece boyutsa zaten R üçte başladığım anda işe üç boyutlu bütün vektör uzayları R üçe isomorfik. Mesela P iki. İkinci derece polinom uzayı. Mesela iki çarpı ikilik simetrik matrisler. Şimdi iki çarpı ikilik deyince dört boyutlu oluyor ama simetrik dediğiniz anda boyut üçe düşüyor. A, B, C. Bu da buna şu dönüşüm altında isomorfik. R beşten başlıyorum ama R beşin şu şekilde üç boyutlu bir alt uzayını alıyorum. Bu da buna isomorfik oluyor. R beşin bu alt uzayı R üç olmuş oluyor. Çünkü üç, üç parametre, yani olayın özü bu. Kaç parametre? İşte boyut o. R beşin tabii daha karmaşık tanımlayabileceğim şöyle bir alt uzayını düşünün. Bu da gene üç boyutlu. Yani şuraya A artı B yazmam, şuraya iki A yazmam bir esprisi yok. Bu özünde bunun gibi, bu da gene bunun gibi. Hiç farkları yok. R altıya çıktık. Bu sefer üç tane vektör verdim. Bu üçü tarafından span edilen subspace'i dedim. O da gene e, R üçe isomorphic. Bunun için gerekli şart şu üçünün linear independent olması ama o şekilde verdim ki zaten bakar bakmaz görüyorsunuz hiç elinize kalem kağıt almadan. Isomorfizm önemli bir kavram ve çok önemli bir noktaya geldik. Boyutları aynı olan bütün vektör uzayları isomorfik. Şimdi bugünkü dersin ikinci önemli noktası matris. Matris. Daha hiç matris kullanmadık doğru dürüst farkındaysanız bu dönüşümlerde. Şimdi bir gireceğiz, tam gireceğiz matrislere. A linear transformation is completely determined by its effects on basis vectors. Bunu niye kırmızıyla yazdım? Çünkü çok önemli. Bir doğrusal dönüşümün tamamı her şeyi, her şeyiyle taban vektörleri, basis vektörleri üzerindeki etkisiyle ölçülebilir. Yani siz bana basis vektörleri nereye götürdüğünü söyleyin, ben size o dönüşümün ne olduğunu söyleyeyim.
Şimdi bu nasıl işime yarayacak? Mesela R ikiden gene R ikiye giden, basit olsun diye küçük sayılar seçiyorum. Biraz sonra bunu N M içinde düşüneceğiz yapmasak bile. R ikiden R ikiye giden en genel dönüşümü yazmaya çalışalım. En genel linear transformation. Nasıl yazarız? Şimdi bir, R iki için bir basis seçeriz. İki, o basis vektörlerinin nereye gideceğini seçeriz. İsterseniz bunu bir oyun gibi düşünelim. Ben size şu iki vektörü verdim. R iki için bu basis'i kullan dedim. Ondan sonra size şunu sordum. Bunları nereye götürelim? Ve nereye götüreceğimi siz seçtiniz. Bunu buraya götür, bunu da buraya götür dediniz. İşte siz bunu dediğiniz anda ben size tamam diyorum ve senin istediğin T şu diyor, diyorum. Yani o, o dönüşümü yapan T'yi belirleyebiliyorum ve ikinci bir T olmuyor. Bir tane. Şimdi tabii W bir, W iki de gene R ikideki vektörler olduğu için onları da V bir, V iki cinsinden yazıyorum. Yani başka bir deyişle size iki vektör seç dedim ama siz dört katsayı seçiyorsunuz gibi de düşünebiliriz. Çünkü birinci vektör basis vektörleri cinsinden şu, ikinci vektör de basis vektörleri cinsinden bu. Siz bu dört katsayıyı seçtikten sonra artık T olayı bitiyor benim için. Neden derseniz herhangi bir vektör aldığım zaman R ikide, o da tabii ki bu basis vektörlerinin bir lineer kombinasyonu. Onun nereye gideceği sorusu çok kolay şöyle cevaplanabiliyor. Bu linear adı üstünde linear transformation olduğu için V şu ise V'nin imajı da bu. Ama ben bunları biliyorum. Ben o ikisinin ne olduğunu biliyorum. T V bir şuydu, T V iki de şuydu. Parantezleri açıp biraz derleyip toparlarsak V bir, V iki cinsinden yazdık. Birazcık karıştı gibi ama ama orada tanıdık bir şey var. Size el sallıyor. Gördünüz mü? Merhaba, beni fark ettin mi diye bağırıyor orada. Umarım fark etmişsinizdir. O bir matris çarpımı. Yani şu V vektörünü böyle uzun uzun C bir, V bir artı C iki, V iki diye yazmaktan yorulduğumuz için e zaten V bir, V iki basis'ını kullanma konusunda da anlaştığımız için diyoruz ki ya ben V'yi şöyle ifade edeyim kolay bir şekilde. Sadece koordinatlarıyla. E tabii ki onun çıktısını da. Yani transformation onu götürdüğü yeri de öyle ifade edeyim dediğim anda şu hepinizin gayet iyi bildiği bir matris çarpımı. Yani dikkat edin. Columns are images of basis vectors. Yani şurası V birin imajı, şurası da V ikinin imajı olmak şartıyla. Anlaştık mı? Yani ister istemez işimiz geldi, döndü dolaştı matrise dayandı. Halbuki buraya kadar yani dönüşüm derken, linear transformation derken hiç matris kullanmamıştık. Sadece lineerliği kullanmıştık ama karşımıza ister istemez bir matris çarpımı çıktı. Şimdi bunun tesadüf olmadığını göstermek için bir örnek daha yapmak istiyorum. Find the most general linear transformation T from R two to R three. Ha, bakın boyutu büyüttüm. R ikiden R üçe gidiyor. Then express it as a matrix with respect to the standard basis.
Deminkinden biraz farklı bir notasyon kullanacağım. Demin A bir bir, A bir iki falan derken belki şöyle düşünebilirsiniz. Hocam siz hile yaptınız orada, zaten matris notasyonuyla o şeyleri seçtiniz. Bu sefer farklı notasyon kullanacağım biraz. Boyutlar da aynı değil. Yani bunların bir özelliği yok. Demin soru anlaşıldıysa bunu sizin de yapabilmeniz lazım. Ama yapamadıysanız beraber yapalım. Aynı mantık, farklı notasyon. Yani notasyonun önemsiz olduğunu burada vurgulamak istiyorum biraz da. Şimdi standart basis kullanıyorum. bir sıfır sıfır bir. Ne yapıyorum? Bunlar nereye gider diye soruyorum size. Siz de bana söylüyorsunuz. Diyorsunuz ki hocam bunu al buraya götür, bunu da al buraya götür diyorsunuz. Tabii götürdüğünüz yerler R üçte. Başka bir deyişle üç buradan, üç buradan altı tane sayı seçiyorsunuz diye düşünebiliriz. Nasıl seçeceğiniz konusunda tamamen serbestsiniz. Mesela hepsini sıfır bile seçebilirsiniz. Ee, ben bunları alıyorum, şöyle yazıyorum. Sonuçta bir ortada basis var, standart basis R üç için. O şekilde yazıyorum. Yani A B C vektörünü A çarpı basis artı B çarpı şu basis vektörü artı C çarpı şu basis vektörü diye. Ondan sonra siz bu seçimi yaptıktan sonra artık size başka bir soru sormama gerek kalmıyor. Peki x, y'yi nereye götüreceğiz diye sormuyorum. Çünkü x, y demek, yani herhangi bir vektör x çarpı bir sıfır artı y çarpı sıfır bir olduğu için siz de bana şunları nereye götüreceğimi söylemiş olduğunuz için ben artık şunu da nereye götüreceğimi biliyorum. X çarpı şunu götürdüğüm yer artı y çarpı bunu götürdüğüm yer. Linear Transformation'ın lineerlik özelliği adı üstünde çok işe yarıyor. İşte bunları şimdi yerine yazıyorum. Buna A B C demiştik. Şunu yerine yazıyorum. D E F demiştik. O işlemleri yapıyorum. Biraz derleyip toparlıyorum ve şu çıkıyor. Lütfen bu adımı yapın siz de. Onu da yani bu kadar uzatmaya gerek yok. Şöyle <laughs> derli toplu bir şekilde yazalım dediğimiz zaman gene karşımıza oradan el sallayan, merhaba ben buradayım diyen bir matris görüyoruz. Umarım herkes bu matrisi yakalamıştır. O matrisi daha açık şöyle de yazmak mümkün. Böyle yazdığımız zaman şu bağlantı çok daha kolay kurulabiliyor. Bakın x çarpı t bir sıfır dedik ya. E, T bir sıfır zaten A B C'ydi. Yani şu adımdan şuralara atlayıp direkt şuraya geçmek de mümkün. Bir kere daha columns are images of basis vectors. A B C, D E F. Sütun sütun yazdığınız zaman basis vektörlerinin imajlarını zaten karşınıza aradığınız o dönüşüm matrisi çıkıyor. Özetin özeti şu dönüşüm eşittir şu matris çarpı x y. Yani şu dönüşüm şu matrisle ifade edilebiliyor arkadaşlar. Şimdi bugün öğrendiklerimizi şöyle bir toparlarsak bu örneklerimize verdiği fikri. Şöyle bir lineer dönüşümümüz olsun. V ve W için basis seçelim ve V'deki basis vektörlerinin imajlarını hesaplayıp onları sütun olarak kabul eden m çarpı n'lik matrisi yazalım. İşte bunu yazdığımız zaman T dönüşümünü temsil eden A matrisini bulmuş oluyorum. With respect to the chosen basis. Seçilen tabanlara göre. We say A is the matrix representation of T with respect to the chosen basis. Yani dönüşüm böyle soyut bir şey gibi hayal edin. Matris temsilcisi de onun böyle biraz yere inmiş şekli. Hani pratikte kullanacağımız, işe yarayan şekli. Şimdi bu bize ne söylüyor? Şimdi deminki e, notasyondan devam edersek şu iki uzay arasında bir dönüşüm var. Onun bir de A matrisi var. İşte uzayların boyutları bu. A matrisinin boyutları da bu ise rank A ile rank T aynı şey. Zaten ikisi için aynı kelimeyi kullanmaktan dolayı bunu tahmin etmiştik, değil mi arkadaşlar? E, dönüşümün rank'i ile onu dönüşümü ifade eden matrisin rank'i aynı şey. Tabii ki nullity'leri de aynı şey. Ha dönüşümün nullity'si, onu ifade eden, onu temsil eden matrisin nullity'si. Lütfen bunlara kendinizi ikna edin. Bunların tanımlarını unuttuysanız şöyle bir hatırlayın. Ve sizi aynı yere götürdüğünü görün şu kavramların. E, rank E M ise T onto'dur. Çünkü şunun boyutu olmuş oluyor. Nullity A sıfır ise rank, rank E n'dir. O zaman da T one to one'dır. Rank E n ve o da eşittir m ise, yani uzayların boyutları n iken A'nın A matrisinin rank'i de n ise T bir isomorphism'dir. Ve o zaman da A is invertible ise T is invertible. Yani matrisin tersi alınabilmesi koşuluyla linear transformation'ın tersinin alınabilmesi koşulu aynı oluyor. O da matrisin kare olması ve rankinin n olması dönüşümü bir isomorfizm yapıyor. Çok güzel değil mi? Her şey çok şık, çok net bir şekilde yerli yerine oturdu. Son olarak size bir de composition'ı göstermek istiyorum. Tıpkı function composition, bileşke fonksiyon bulduğumuz gibi lineer dönüşümlerinde bileşkesini bulabiliyoruz. T bir işte şuradan şuraya gitsin, T iki buradan buraya gitsin. A bir, A iki de bunları ifade eden matrisler olsun. Bu durumda önce T bir sonra T ikiyi uygulayarak bir dönüşüm yapabilirim, öyle değil mi? O zaman şuradan şuraya gitmiş olurum. Ona da T diyelim kısaca. İlginç olan şey şu ki the matrix A that represents T is given by the matrix product A is equal to A two A one. Yani iki dönüşümü ardışık yaptığım zaman bulacağım bileşke dönüşümün matrisi de bu iki dönüşümün matrislerinin çarpımıdır. Bu konuda daha fazla ayrıntıya girmeyeceğim. Buraya kadarki kısmı anladıysanız bunu siz lütfen kendiniz yapın arkadaşlar. Kendiniz bir örnek üzerinde bunu görmeye çalışın. Küçük sayılarla başlayın. Mesela üç sayıyı da iki alabilirsiniz. Birinci dönüşüm R ikiden R ikiye gitsin. İkincisi de R ikiden R ikiye gitsin. İlk örneğiniz bu olsun. Rastgele bir matris seçin A B C'de. İkinci bir matris seçin. Pardon, matris seçmeyin, özür dilerim. E, dönüşümü o A B C D ile ifade edin. İkinci dönüşümü dört farklı sayı e, sembolle ifade edin. İşte E, F, G, H gibi.
İki dönüşüm bileşkesini alın. Bunları hiç matris kullanmadan yapın. Dönüşüm dönüşümün dönüşümünü alıyorsunuz. Birazcık işlem var. Çıkan şeye baktığınız zaman zaten şu iki matrisin çarpımını göreceksiniz. Yani bunu bir matris çarpımı tanımı olarak bile alabiliriz arkadaşlar ki bazı kitaplar öyle yapıyor. Daha matematiksel yönü ağırlıklı olan linear algebra kitapları vector spaces'ten başlıyor. Hiç matris yok, denklem de yok. Direkt vector spaces'e sonuçta vektörleri topluyoruz ve sayılarla çarpıyoruz ya. Matris kullanmadan o komple onun teorisini kurgulayabiliriz vector spaces'in. En sonunda vector space'ten vector space'e giden linear transformations'ın composition'ını yaparken karşınıza o matrisler ve matrislerin çarpımı formülü çıkıyor. Doğal bir şekilde çıkıyor. Demin yaptığımız gibi. Orada da hiç matrissiz de biz dönüşümü yaptık ama matrisle biraz daha kolay oluyor. Biraz daha şık bir notasyon oluyor. Peki arkadaşlar, bu Linear Transformations olayını bitirdik artık. Bugünkü ders biraz uzun oldu ama zaten her okulda bu kadar derinliğe girilmiyor. Yani buraya gelen arkadaşların biraz daha meraklı arkadaşlar olduğunu varsayıyorum. Umarım anlaşılmıştır anlattıklarım. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Derslerimiz devam edecek.